Manchester United efsaneleri mi, Tottenham efsaneleri mi? Van der Sar mı, Lloris mi?
Bir efsane Van der Sar.
Van der Sar.
Van der Sar.
Van der Sar.
Neville mı, Walker mı?
Neville.
Elbette Kyle Walker.
Walker.
Gary Neville.
Rio Ferdinand mı, Jan Vertonghen mi?
Rio Ferdinand.
Ferdinand.
Rio Ferdinand.
Rio Ferdinand.
Patrice Evra mı, Gareth Bale mı?
Bale da müthiş bir hücum gücü ama ben Evra diyorum.
Yürekten Gareth Bale.
Patrice Evra.
Gareth Bale.
Paul Scholes mu, Luka Modric mi?
Çok zarif bir oyun kurucu Modric.
Modric çok daha potansiyelli bir kariyer ama Scholes yetenek başka bir şey.
Paul Scholes.
Paul Scholes.
Ryan Giggs mi, Heung-min Son mu?
Geçmişiyle Giggs.
Ryan Giggs.
Heung-min Son.
Son.
Ruud van Nistelrooy mu, Harry Kane mi?
Gerçek bir Tottenham efsanesi Harry Kane.
Gözüm kapalı. Harry Kane.
Harry Kane.
Ruud van Nistelrooy.
Manchester United Berbatov mu, Tottenham Berbatov mu?
Tottenham'ın son kazandığı kupada gerçekten pay sahibiydi ama United'da daha başarılı.
Tottenham Berbatov.
Manchester United Berbatov.
Manchester United Berbatov.
Cristiano Ronaldo mu, Aaron Lennon mı?
Bu benim için tartışmaya kapalı bir konu Ronaldo.
Ronaldo.
Tabii ki Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Wayne Rooney mi, Jermaine Defoe mu?
Rooney.
Ben Jermaine Defoe derim ya. Görünmez kahraman.
Rooney.
Wayne Rooney.
Antonio Valencia mı, Lucas Moura mı?
Moura Tottenham'ı Şampiyonlar Ligi finaline taşıdı ama Valencia'da on sene boyunca United'da aynı seviye futbol oynadı. Valencia diyorum.
Yani tek maçlık bir Moura performansı var. Hadi Moura diyelim.
Lucas Moura.
Lucas Moura.
Manchester United Sheringham mı, Tottenham Sheringham mı?
Tottenham Sheringham.
üç şampiyonluğu var. Manchester United Sheringham.
Tottenham Sheringham.
Manchester United Sheringham.